Mevlana Hazretlerini doğru anlamak. Mevlana Hazretleri, Müslim veya gayrimüslim herkese karşı yaptığı iyi muamele ve güler yüzle her tarafta meşhur oldu. O zamanlar İstanbul'da bulunan meşhur bir Nasrani yani Hristiyan papaz, merak edip Mevlana'yı görmek istedi. Yollara düşüp Konya'ya geldi. Konya'da yaşayan Nasraniler onu karşıladılar. Yolda giderken Mevlana'yı gördüler. Papaz süratle yetişip Mevlana'ya çok tazim ve hürmet gösterdi. Papaz ve orada bulunan diğer Hristiyanlar, Mevlana'nın iltifatı ve tevazusu karşısında ve olgunluğu karşısında yanında dayanamayıp kelime-i şehadet getirip Müslüman oldular. Mevlana Hazretlerinin hasta kalplere şifa olan kıymetli sözlerinden bazıları şunlardır. Buyurdular ki, Ey bizi sevenler! Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem gittiği ehli sünnet yolundan yürüyüp bu yolu canlandırmalıdır. Allahu Teala'nın sevdiği ameller, ibadetlerle helal yollardan çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını kazanarak razı olunan kullar zümresine dahil olmalıdır. Hep helali istemeli, helalinden yiyip helalinden içmeli ve helalinden giymelidir. Söylediklerimiz, dinlediklerimiz, düşündüklerimiz hep helal olmalı. Her hareketimizi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hal ve hareketlerine uydurmalıyız. Herkes bir sanata sahip olmalı ve din ilimlerini iyi öğrenmelidir. Talebelerimizden bunu özellikle istiyorum. Bizim yolumuzda olanlara kıyamet günü yardımcı olur, yüzlerinin ak olmasına çalışırız. Ancak edebe riayet etmeyenler ve ehli sünnet yoluna muhalefet edenler kıyamet günü bizi göremeyeceklerdir. Tenhada yalnız kalınca da günahtan sakınmalıdır. Az konuşmalıdır. Altı yerde dünya kelamıyla meşgul olmak uygun değildir. Bu konuşma yerleri mescitler, ilim meclisleri, ölü yanı, kabristanlar, ezan okunurken ve Kur'an-ı Kerim okunurkendir. Hakiki bir alime, rehbere teslim olmalıdır. Not: İslam'da çalgı aletlerinin çalınması ve dinlenmesi caiz görülmediğinden, bu tip fiilleri Mevlana Kuddise Sirruhuna isnad etmek doğru olmaz. Ayrıca kendilerinden yapılan sağlam rivayetlerde bu tür şeylere rastlanmadığı, aksi rivayetlerin on beşinci yüzyıldan sonra yayıldığı bilinmektedir. İslam Alimleri Ansiklopedisi, Cilt sekiz, sayfa yüz kırk yedi yüz doksan üç. on dört Aralık Mevlana Takvimi.